Bir şey fark ettiniz mi? Son yıllarda yazlar çok sıcak, kışlar ise çok soğuk olmaya başladı.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Çoğu şehir kuraklıktan muzdarip ve durum gitgide kötüleşiyor. Ormanlar yok oluyor, canlıların nesilleri hızla tükeniyor ve insan sağlığı giderek bozuluyor. Peki bunun nedeni ne olabilir? Cevap basit. Biz insanlar dünyayı öldürüyoruz. Matrix'te Ajan Smith'in de dediği gibi,
Siz belirli bir alana yerleşip çoğalıyorsunuz. Sonunda doğal kaynaklar tükeninceye kadar devam ediyorsunuz. Hayatta kalmak için yapabileceğiniz tek şey oradan ayrılıp başka bir alana yerleşmek oluyor. Bu gezegende aynı yöntemi kullanan bir başka organizma daha var. Bir virüs.
İnsan sanki bu dünyada yaşayan bir canlı değil de dünyayı zamanla öldüren bir virüs gibi. Peki bundan yıllar yıllar sonra dünyayı tamamen sömürsek ve geriye hiçbir şey kalmasa ne olurdu? İşte o zaman başımızı kaldırıp yıldızlara, uzaya bakardık ve öldürdüğümüz dünya gibi başka dünyalar aramaya başlardık. Pandora bu dünyalardan biri. Dünyadakine benzer ormanları, su kaynakları ve içerisinde yaşayan birçok değişik canlı olan büyülü bir gezegen. Ve ne yazık ki insanlığın sömürmek için seçtiği yeni hedefi. İlginç bir şekilde Pandora gezegeninde insanlara çok benzeyen bir tür var. Naviler. Naviler için Pandora'nın insanları desek yeridir. İnsanlar gibi avlanıyorlar, insanlar gibi diğer türleri evcilleştiriyorlar, İnsanlar gibi kabileleri, aileleri ve evleri var. Ama onları insanlardan ayıran son derece önemli bir özellikleri var. Naviler gezegenlerini sömürmüyor. Nasıl olur da insana bu kadar benzeyen bir tür tıpkı insanlar gibi sömürmez ki? Çünkü Naviler doğayı dinler. Yani doğayı dinler derken gerçekten vücutlarından bir kablo çıkarıp onu doğa anaya bağlar ve onunla iletişime geçerler. Hatta doğanın bir de ismi var. Eywa. Doğanın dengesini koruyan, canlıların bir uyum halinde yaşamasını sağlayan, Navilerin tanrı olarak kabul ettiği bir varlık. Naviler bir karar alırken Eyva'yı dinler. Eywa izin verdiğince avlanır, Eywa izin verdiğince doğayı kullanırlar. Eywa yani doğanın kendisini dinleyip dengeye saygı duyarlar. Bu sayede yıllar geçse de Naviler dünyalarını sömürmeden onunla uyum içerisinde yaşayabilirler. Peki biz neden bunu yapamıyoruz? Bizim gezegenimizde bir Eywa yok mu? Aslında var. Hem de birden çok var. Türk mitolojisinde onun ismi Umay Ana'dır. Umay Ana doğayı, kadınları ve çocukları koruyan kutsal bir ruhtur. Doğadaki varlıkların koruyucusu ve dengeleyicisidir. Antik Yunan'da ise ismi Gaia'dır. Gaia doğanın bizzat kendisidir. Doğanın dengesi bozulmaya başladığında insanları depremler gibi doğal afetlerle uyarır. İnkalar için ise adı Pachamama'dır. Pachamama, insanlar doğayı koruduğu vakit bereket vererek ödüllendirir. Sömürdüğünde ise kıtlık vererek cezalandırır. Birçok kültür ve inanışta birçok farklı isme ve cisme sahiptir doğa ana. Ancak hepsinde ortak bir yön vardır.
Doğa dengesi bozulduğunda insanları uyarır. Videonun başında söylediğim aşırı sıcaklar, aşırı soğuklar ve kuraklıklar. Sanki bu perspektiften bakınca birer uyarı gibi gözüküyor, değil mi? Sanki doğa bizi şiddetli bir biçimde uyarıyor ve bu şiddeti her geçen gün artıyor. Avatar, kurgusal anlamda başarılı bir eser mi, bu tartışmaya açık. Ancak bizlere çok değerli bir ders verdiği de aşikar. Naviler dünya ile, daha doğrusu doğa ile korumamız gereken ilişkiyi temsil ediyor. Biz insanlar da tıpkı Naviler gibi kendi Eyva'mızı, yani doğamızı dinleyip, uyarılarına kulak verip dengeli bir şekilde yaşayabilirsek, işte o zaman yaşamak için başka gezegenler aramaya da gerek kalmaz.